Sagiholuyum. Tabii ki bütün imkanlarımı öğrencilerime seferber edeceğim.
Sagiholuyum. Tabii ki büyük düşünen öğrenciler yetiştireceğim.
Sagiholuyum. Tabii ki en iyi robotik kodlama ve teknoloji eğitimini alıp ülkeme hizmet edeceğim. Sagiholuyum. Tabii ki en iyi İngilizceyi ben öğrenip konuşacağım.
I am from Sagiho. Of course, I learn and I speak English in the best way.
Sagiholuyum. Tabii ki sene kaybı yaşamadan hafız olacağız.
Sagiholuyum. Tabii ki milli ve manevi değerlerimi en güzel şekilde öğrenip uygulayacağım.
Sagiholuyum. Tabii ki dershane olmadan da L G S'de Türkiye derecesi yapacağım.
Sagiholuyum. Tabii ki her kulvarda başarı bayrağını ben taşıyacağım.
Sagiholuyum. Tabii ki Türkiye Yüzyılı'nda ilim, irfan ve sanat aşkıyla yakılan meşaleyi taşıyacağım.
Sagiholuyuz. Tabii ki en iyi denince akla biz geleceğiz.